Sihirli Dokunuşlar'dan hepinize merhabalar. Bugün Ege T V'de benim ilk programım. Bunun heyecanı yaşıyorum. Misafirimiz e, Doktor Cüneyt Tuğrul, hoş geldiniz. İyi misiniz?
Merhabalar. Sağ olun doktorum.
Teşekkür ederim.
Sizler nasılsınız efendim?
Hipokrat zamanında demiş ki besinler ilacımız, ilaçlar besinlerimiz olsun.
Doğru.
Dolayısıyla şöyle konuya girmek isterim. Sanayileşmeyle beraber vücudumuzda, bağırsaklarımızda mikrobiyomların sayısı üç binlerden, beş binlerden üç yüzlere, beş yüzlere indi. Buna da vücut tabii tepki olarak e, kabızlıkla kendini gösteriyor ve kabızlık giderek e, büyük bir sorun haline geliyor. Kabızlık yaşı düşüyor. E, kabızlık önemli bir problem tek başına. Birçok probleme yol açar ama birçok kansere de yol açtığını biliyoruz. Bu konuda sizin fikrinizi almak istiyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk doktorum.
Peki e, kronik kabızlık büyük bir sorun mudur?
Yani en azından makatta birçok çatlağın, hemoroidlerin, hatta iltihapların oluşmasına sebep olduğu için zaten sadece kendi başına apayrı bir cerrahi problem.
Evet. Cerrahi bir sorun.
Ama e, dediğiniz bir şey doğru ki kesinlikle doğru. Mikrobiyom bozuldukça, yani mikrobiyom dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Bağırsak sistemimizin mikrop ailesinin adı.
Evet.
İzmir gibi düşün.
Evet.
İzmir halkı gibi düşün.
Nüfusu gibi. <laughs>
Evet, bağırsağın mikrobu. Ancak, yani müsaade edersen şöyle bir yerden gireyim. Ee, aynen İzmir gibi. Mesela mahallende bir tane ayakkabıcı, bir tane işte gömlek tamircisi, bir iki bakkal, bir tüpçü, bir su alabileceğin bir yer, bir iki tane böyle oturup çocuklarla oturup bir kahve, bir çay içebileceğin bir yer, bir, bir pastane, acayip konforlu bir ortam oluyor. Fakat e, mikrobiyom maalesef ters bir yere doğru gidiyor. Çünkü bazen biz probiyotik olduğunu zannetmemize rağmen, ki probiyotik koruyucu bakteriler, bize dost bakteriler,
Evet. Dost bakteriler.
ne yapıyoruz? Mesela bakkal iyi bir şey. E ama mahallende altmış üç tane bakkal birden açılırsa çok kötü bir şey.
Kötü bir şey. <laughs> Evet.
Ne araba park edebilirsin, ne gömleğini tamir ettirebilirsin, ne su tesisatçısı bulabilirsin gibi.
Evet.
Kabızlık da böyle bir problemle ortaya çıkıyor. İyi bakteriler bile olsa gereğinden fazla yayıldıklarında bağırsağın içinde, bağırsağın gıdaları sindirebilir kapasitesini tahrip ediyor. Lifli gıdalar hep çocukluğumuzdan bize, bize söylenen.
Evet.
Bunlar e, sindirilmiyorlar, çürütülüyorlar.
Evet.
Sistem çürümeye dönünce
Yani yararlı hale gelmiyorlar.
gelmiyor. Bu sefer ne oluyor? Evet, kronik kabızlık oluyor. Çünkü bağırsağın hareket edebilmesi için bizim Ee, orta zincirli yağ asitleri dediğimiz yağlarımız var. Bunlar işte bütiratlar, asetatlar, piruvatlar falan falan. Şimdi bu laktatlar. Bunların adı çok önemli değil. Ama bunların her birini bir bakteri grubu üretiyor aslında. Bunlar üretiliyor ve bağırsak bu yağı bünyesine çekiyor ve enerji olarak kullanıyor. Ama o bakteri grubu yoksa, yani su tesisatçın yoksa su tesisatı tamir olamıyor.
Sindirilemiyor. Evet. Evet.
Ve bazı yağlar hiç üretilmediği için bu sefer kalın bağırsağın hareket etmek istediğinde enerji bulamıyor. E, aynen yorgun bir adam gibi ve o yüzden de kronik kabızlığa doğru gidiyor.
Yorgun. Evet.
Ve tabii ki paralelinde çok hastalık meydana getiriyor. Şöyle düşün, hani üstüne bir şey bulaştı. Hemen silersen çok problem değil.
Temizlenir. Evet.
İyi ama bulaştı, bıraktın ya. Üç gün sonra bakarım dedin. Geçmiş olsun, <laughs> artık oradan silinmiyor.
Evet. Silinmez.
Bağırsak da böyle bir şey. E, tut ki yanlış bir bakteri geldi bağırsağına. Biz ishal olarak bundan kurtuluruz. Aslında ishal vücudun kendisini koruma mekanizması. Aynen e, balkonun kirlendiğinde hani süpürüyorsun ama çok kirli, o zaman bir su döküyorsun.
Su döküyorsun.
İshal bu.
Evet. Evet.
Bağırsaklar bir anda sıvı salgılıyor ve bunu atıyor. İyi de ishal olamıyorsun. O zaman o bağırsaktaki bakteriden kurtulamıyorsun. Bu sefer o bakteri bağırsağını yırtabiliyor. Bunlara Crohn, kolitis ulcerosa deniyor.
Divertikül oluşabiliyor.
Divertikül oluşabiliyor. Özellikle de spazmlara evet. sebep olduğunda. İşte e, bunlar emildiklerinde, çünkü bunlar bir kimyasal madde, normalde sıyrılıp gitmesi lazım ama sıyrılmıyor. Bu sefer geri emiliyorlar. Geri emildiklerinde e, kendine göre her biri ayrı bir kimyasal problem meydana getiriyor. Mesela bazı bakteri türlerimiz var, romatizma yaratıyor.
Evet.
Bayağı bildiğin romatoid artrit, ağır depresyon, ankilozan spondilit dediğimiz o ya da Sjögren, işte göz kurulukları ya da işte vücuttaki o döküntüler ki sen seboreik dermatitler ama aynı zamanda sedef vesaire gibi bir ton işe sebep oluyor.
Deri döküntüleri, seboreik dermatit, akne rozası hepsini yapabilir.
E, veya mesela gaz üretiyor. İyi ama gaz da atılmıyor. Bu sefer onu geri emiyor. İyi ama gaz metan. E, metan senin tüpte kullandığın doğal gaz. Zehirli. Bunu benim bağırsağım bir de geri emiyor. E benim vücudum nasıl altından kalkacak bunun?
Evet.
Karaciğer buradaki temizleme bölgemiz. E ama karaciğerin canını okuyor. Onun için şu an dünyada neredeyse iki kişiden birinde yağlı karaciğer var.
Evet.
Bunu herkes de duyarsın. Belli bir yaşa geldiyse hani
Evet. O bile kabızlığın bir e, versiyonu.
evet, çünkü sistem öyle çalışıyor.
Evet.
Ama daha asıl probleme gelmedik.
Evet.
Daha biz sadece başındayız.
Evet.
Bu domino gibi. Yıkmaya başladı mı her şeyi yıkıyor.
Bakteri kaldıkça buralarda yaralar meydana getiriyor. Ve o yaralar bir süre sonra polip dediğimiz vücudun kendisini tamir etmekte kullandığı, hani cildimizdeki benler gibi düşün.
Evet.
İyi ama bağırsak zaten çok şiddetli kimyasal madde içeren bir bölge olduğu için bu poliplerde tahrip oluyor ve ileride bizim kolon kanseri dediğimiz bir alana doğru gidebilir yeteneğimiz artıyor.
İlerliyor.
Bunun yanı sıra hani zehirli maddeler dedik. İyi tamam, bunlar emiliyorlar ama ters bir şey var. Şimdi bağırsak çocuk yaşta bir yere kadar önemli. Ama sekiz dokuz yaştan sonra bizim şurada bir timus bezimiz var. yedi sekiz yaşa kadar bütün bağışıklıktan sorumlu. Ama yedi sekiz dokuz yaştan sonra çekiliyor ve artık bu kalın bağırsağın altında koruyucu e, lenforetiküler doku dediğimiz alanlar var. Oralar aktive oluyor. Yani benim bağışıklığım aslında kalın bağırsağımda. Ve eğer burada yaralanma ya da buradan içeriye sızma olursa bunları engelleyecek kimyasal maddeler gereğinden fazla ürüyor ve burası huysuzlanıyor. E ama bu sefer diyabet, tiroid problemi, otoimmün hastalıklar, hem romatoid artrit yanı sıra Hashimoto'lar, işte her türlü bilebildiğin alerjik hastalıklarla karşılaşmaya başlıyorsun.
Hashimoto.
İşte böbrek problemleri çıkıyor, karaciğer tabii ki çıkıyor ama kalp yetmezliği çıkıyor mesela kişide.
Bir kabızlık nelere yol açıyor? <laughs>
Evet ya. <laughs>
Deyip geçmemek lazım.
Şimdi bir noktam daha var, onu da söyleyeyim.
Evet.
Ee, belli bir yaştan sonra hepimizin florası yaşlanıyor.
Evet.
Aynen yoğurdu dolapta çok tuttum mu nasıl artık ha, kullanılmaz hale geliyor.
Kullanıyor.
Benim bağırsak floram da öyle. Onun için aslında gıdalarımızı çeşitlendirmek ve e, hani lif, yeşil bunları hep tüketmek zorundayız. Yani belli bir yaşa geldim bundan sonra ne olacak? Tam tersi. Ve yavaş yavaş bağırsak florası, mikrobiyomu yaşlanmaya başladıkça burada bazı kimyasallar üretiliyor. Şimdi burada gözden kaçan nokta, bu biraz evvel dedim ya burada lenf dokusu var ama aynı zamanda sinir hücreleri de var. Ve son üç dört yıldır bu sinir hücrelerinin bizim vücudumuzda vagus denen bir sinir var. Vagus siniri bizim için hayati. Neden? Mide salgımı, tansiyonumu, bağırsak hareketlerimi ayarlıyor. Buraya kadar iyi. Ama buradan çıkan kimyasallar bu vagus siniri tarafından meğersem beyne taşınıyormuş. Çünkü biz bugüne kadar bağırsak beyin bağlantısı kuramamıştık. Hani kabızlık olanlarda Parkinson daha sık görülür.
Kabızlık olanlarda Alzheimer daha sık görülür.
Alzheimer daha sık.
Ee, otistik çocuklarda kabızlık daha sık görülür. Bunu biliyoruz ama korele edemiyorduk. Çünkü bağırsakta üretilen bu kimyasal maddeler o kadar büyük moleküllü ki kana karıştıklarında, bunlar kana da karışıyorlar ve alerjilerimizi yapıyorlar. İşte kalbi sakatlıyor dedim ya, böbreği, dalığı, pankreası, her yeri sakatlıyor. Böbreği, erkekte prostatı, kalın bağırsağı zaten, mideyi, yutak borusunu, bunların hepsini ilgilendiriyor. Kadında jinekolojik organları, memeyi, o ayrı bir hikaye. Ee, bu kimyasal maddeler büyük moleküllü oldukları için bu organlara gidebiliyorlar. Fakat beynin çok ince bir süzgüsü var. Hani ince elek gibi düşün.
Evet.
Buradan o büyük moleküller geçemiyor ve takılıyor. Biz böyle olduğunu düşünüyorduk. Ve doğru da. Bir problem var. Meğersem vagus, sinir, kendi başına bu hücreleri emip beyne kadar taşıyabiliyormuş. Aynen damar gibi.
Evet. Direkt e, bağlantı var yani.
Evet. Öyle olunca tabii o, şimdi bazı kimyasallar var, birer kere söyleyeyim. Hani millet duysun ama uzatmanın bir anlamı yok.
Hı hı.
E, alfa sinüklein diye bir şey üretiliyor burada. Bunlar sert kimyasal maddeler. Ve bunlar hani beyinde Lewy cisimcikleri dediğimiz o hani çöktüğünde artık kolay kolay oradan çıkmayan kimyasal maddeler. İyi ama sinir bunu emdi mi beyne yolluyor ve beyinde sinirlerin üzerine birikiyor. Bunlar Alzheimer'de var, otizmde var, Parkinson'da var. Ve vücudun, beynin hormonal alışverişlerini bozduğu gibi aynı zamanda sinirlerin duvarlarında alerjik reaksiyon meydana getirdiği için M S gibi vücut oraya saldırıyor. Bu kimyasal maddeyi oradan kazımaya çalışırken altındaki siniri kazıyor.
Evet.
Bu sefer sinir kısa devre yapıyor ve aslında sinir hücresi ol, ölmemiş olmasına rağmen beyin işlevsiz kalıyor.
Evet.
Ondan sonra aklına gelebilen her türlü hastalık.
Esasında e, gerçek bir acı çok kötü. Plastik artık biliyorsunuz eskiden gaytada çıkıyordu. Şu anda beyin hücrelerinde bile plastik var.
Tabii ki, tabii ki yani dünya çok ciddi bir kontaminasyon içinde ve kötü tarafı şu, eskiden biz bulunduğumuz bölgenin gıdalarıyla büyürdük.
Maalesef. Evet.
Bir de şöyle bir şey var, sadece plastik değil, bir maddeyi ithal ettin ve aslında tamam ürün iyi ama toplanan toprak çok sevimli değil. Orada bakterisinden inseksine ki bunların bir kısmı Türkiye'de dünya ortalamalarından daha yüksek rakamlara izin veriliyor.
Daha yüksek.
O zaman bunu ithal edebiliyorsun ama ithal edebiliyor olman aslında bunun zararsız olduğunu göstermiyor.
Göstermiyor.
Onun için hani mümkünse e, yerel pazarlardan, kent pazarlarından ve köyünüzün tanıdığınız alanlardaki, onlar da zehir kullanıyor.
Köylülerimizden alalım.
Onu kullanmaz diye bir şey yok. Ama en azından bölgenizin florasını taşıyan gıdalarla karşılaşıyorsunuz.
Taşıyan.
Ee, arada arada dışarıdan gelenleri tüketiyor olmanıza rağmen geçici flora vücuda yerleşmiyor. Onun için mesela probiyotikleri istediğin kadar kullan, on beş gün kes, bağırsak yine eski florasına döner.
Bağırsak bildiğini okuyor.
Aynen öyle. Ama <clears throat> bir gıdayı iki yıl boyunca kullanırsan e artık o senin floranın bir parçası oluyor. Onun için işte sebzeni, meyvanı, salatanı mümkün olduğu kadar yerelden temin ediyor.
Özellikle kış sebzelerimiz çok.
Tabii ki.
Kış sebze.
Ve onları çiğ yeme şansına sahibiz. Çiğ yenmek de başka bir hikaye ama güzel bir hikaye. E, ve bunları yaptığın zaman hem liflerini alıyorsun, hem bakterilerini alıyorsun, hem de floran toparlıyor. Böylece hem kabızlığını çözebiliyorsun. Bir de atlanan bir şey, maalesef belli bir yaştan sonra su içmeyi unutabiliyoruz.
Evet, esasında su çok önemli.
Çok. Ve çok basit bir şey, altmış kiloluk birinin bir nokta sekiz kilo, bir nokta sekiz litre su içiyor olması gerekiyor. Yani iki litreye yakın. E o zaman şöyle düşün, Türkiye'de ortalama ağırlık altmış yetmiş arası. Herkes bir iki litre suyu içecek arkadaş.
Su içecek.
Yapacak bir şey yok.
Peki sanayileşmeyle beraber yaşlılarda tabii zaten biraz fizyolojik olarak kabızlık görülüyor ama galiba kabızlık yaşı düştü. Çocuklarda bile kabızlık sorunu var.
Tabii ki. Çünkü flora almıyor aileden.
Evet, aynı fikirdesiniz. Peki Sinameki halk arasında bilinen ilaç.
Evet.
Bir de bizim tavsiye ettiğimiz keten tohumu var.
Evet.
Sizin fikrinizi alayım.
Hemen. Şöyle, sinamiki evet değerli bir malzeme. Ancak sinamiki aslında kullanılan suyun kimyasal altyapısı ve asiditesiyle davranışını değiştiren bir madde.
Dolayısıyla sık kullanılmamalı.
Ve hani kolon kanserine <laughs> giden bir süreci bile tetikleyebilirsin. Biz bunlara astrenjanlar diyoruz. Fırçalıyor.
Evet.
Duvarı zedeliyor. Duvarı zedelediği için yine biraz hem, tabii ki sebep olabildiği gibi vücut oraya bol sıvı salgılıyor ve onu atmaya çalışıyor vücuttan.
Tahşil. Poliplere.
Zararlı görüyor. Onun için daha zararlı, daha yağ içeren, daha omegası olan keten gibi bir şeyi tercih etmekte fayda var.
Keten. Keten tohumunu taze olarak tüketelim.
Vallahi onunla ilgili çok basit bazı örnekler var. Eğer öyle bir şey varsa kronik kabızlıkta floranın da toparlayabilmesi için mesela şey çok iyidir. E, gün kurusu kayısılar, mürdüm erikleri
Sabah aç karnına.
veya akşam için ben hatta şöyle bir yöntem yapıyorum. Ve on on beş tane Ee, gün kurusu kayısı, içine üç beş tane mürdüm, kaplayacak kadar su, içine hiç şeker yok. Kaynat, blenderdan geçir. Hı hı. Bu iyi bir bulamaç oluyor ve onu dolaba kaldır. Bu fermente olmaya devam ediyor ama yavaş fermentasyon. Ama bakteri florası artıyor. E, lif de var. E, onu akşamları şöyle ya da sabah akşam bir büyük bardak su, mümkünse sıcak, ılık sıcak, bir çorba kaşığı ya da bir tatlı kaşığı da bundan koyup karıştırıp içerse yani yüzde yetmiş seksen hastanın zaten derdini çözüyor.
Bir daha formülü söyleyeyim.
Çok kronik ve sert kabızlık hariç.
Değilse.
O bela çünkü. O başka bir hikaye.
Kayısıyla mürdüm eriği.
Gün kurusu kayısı.
Gün kurusu.
Yani sarı kayısı değil.
Değil.
O kahverengi kayısılar.
Kahverengi olan.
Çünkü onlar düz fermentasyona bırakılıyorlar. O yüzden kararıyor. Zaten dikkat edersen başından beri hep inatla mikrobiyom, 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 bağırsak bakterisi.
Evet. Mikrobiyom, mikrobiyom. Tabii.
Çünkü yapılan bir çalışma ne kadar geniş, kapsamlı bakteri içeriyorsan o kadar sağlıklısın. O gün kurusu kayısıları on beş yirmi tane işte bir kabın içine koy. Tencerenin, kadınlar benden iyi bilir. beş altı tane mürdüm, üstünü suyla kapta, kaynat, blenderdan geçir, dolaba kaldırıver.
Kaynak.
Bunu daha çok yapabilirsin ama bu ürün dolapta uzun süre saklanamaz.
Evet.
Onun için az, hani bir hafta on günde bunu bitirmek lazım. Sabah akşam bir büyük bardak sıcak su, içine bir kaşık bundan karıştırıp içivermek e, bir kere sağlıklı.
Formülü de aldık. Daha. Evet, kesinlikle. Peki bu kabızlığı düzeltmenin yolu florayı düzeltmekten geçmiyor mu?
Tabii ki. O yüzden biraz evvel önerdiğim şey de bir flora düzelticisi.
Flora, tamam. Flora.
Ve bir de bir şey unutma, biraz evvel önerdiğin keten çiğ alındığı için o da aslında sana bir ekstra tarladaki florayı veriyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Tabii. Peki e, peynir bizim olmazsa olmazı. Yurt dışına giderken bile herkes peynirini yanında götürüyor. Ayran milli içeceğimiz.
Özellikle beyaz peynir, doğru.
Bunlara ne dersiniz?
Şimdi oradaki hikaye şöyle. Eğer evde yoğurt mayalıyorsan, mayanı sık yeniliyorsan, yani iki üçte bir yeniliyorsan yapabilirsin. Ama hani pastörize yoğurt alıyorsan çok tabii işine yaramıyor çünkü oradan protein var.
Hiçbir şey yok.
Protein kesin var. Yoğurdun e, laktozu fermente edip o enerjide proteinler parçalanıyor. Onun için değerli. Tamam ama flora almıyorsun. Onun için mümkün olduğu kadar hani e, doğal yoğurt denen grup, kese yoğurdu, bunlar çok değerli şeyler. Onlarla evde ayran yapıyorsan hele efsane.
Evet.
Ama pastörize ayran alıyorsan çok bir işine yaramıyor. Flora da öyle ilginç bir şey ki hani bazı floraları sürekli kullandığında zarar verebiliyor ama onların içinde lactobacillus grupları da var ki bunlar laktik asit bakterileridir. Laktoz, şey, e, laktik asit üretirler ama e, laktozu parçalarlar. Laktozsa süt şekeri.
Ben epeydir, e, yani bir altı yedi yıldır bu alanda biraz çalışıyorum. E, yüzlerce hastanın mikrobiyom testini gördüm. Vallahi yani atıyorum iki yüz üç yüz hastada üç tanesinin bağırsak bakterilerinin bu bifidobakteriyumları, şunları bunları normal diyebilirim.
Ne oldu?
<laughs> yüz yetmişinin, yüz sekseninin, iki yüzünün neredeyse değil. Çünkü antibiyotikler, yaşam içinde aldığımız antibiyotikler zayıf olan bu flora bakterilerini sonuna kadar öldürüyor. Onun için evet yoğurt, kefir, turşu, ev turşusu. Ee, ama bunlar sirkeyle hazırlanmayacak ya da e, turşu yaplı hazırlanmayacak, doğal fermentasyona bırakılacak.
Ev sirkesiyle ya da.
Şimdi şöyle, sirkeyi kullanabilirsin ama sirkeyi baştan kullanırsan ve eğer yoğun kullanırsan salamura ürün elde edersin. İstiyorsan bir de turşu yapın anlatayım.
<laughs> Evet, bir de turşu yapın anlatın.
<laughs> e, şaka bir yana hastalarıma anlatıyorum.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani, çünkü git doğal turşu al dediğimde şöyle bir duruyor. Kim buluyor ki doğal turşuyu diyor.
Evet.
Çok da basit. Hiç sirke bile kullanmana gerek yok. E, diyelim lahana, işte havuç mavuç bir şeyler aldın. Kestin onları. Ee, akşam onların üstüne bir çorba kaşığı, iki çorba kaşığı tuz koy. Karıştır ve dolapta tut sabaha kadar. O hem suyunu sızıyor, hem o lahanaları, havuçları diri hale getiriyor. Hem de üstündeki kabı tuz akıyor gidiyor. Böylece hafif tuzlu bir hale geliyor. Tuzun bir özelliği var. Bizim fermentasyon bakterilerimiz tuzdan etkilenmiyor. Hani o laktobacilluslar, bifidobakteriyumlar paçayı kurtarıyor orada. Ama patojen bakteriler tuzu gördüler mi sporadik forma geçiyorlar ve imha oluyorlar. Ortadan kalkıyorlar ya da en azından üreyemiyorlar. Ve oradaki ürünü yiyemiyorlar. Tuzladıktan sonra bir gün sonra onu iyice silkiyorsun. Önce hani tuzun bir kısmından arındırıyorsun. Ertesi gün bunu bir boy lahana gibi düşün. Ertesi gün bir çorba kaşığı nişasta, bir çorba kaşığı şeker, birkaç sarımsak, birazcık kırmızı biber falan renklendirici. O e, şeyi e, elde ettiğin yapıya bunları serp ve şöyle bir karıştır. Sonra kavanoza doldur ve normal su koy. Hani distile edilmiş ve mikrobu arındırılmış su değil. Çünkü onun artık fermente olması lazım.
Evet.
Tamam ama çok kirli de bir su değil. Ama tuzu da zaten yeni bir bulaşmayı engelliyor. Besin ona karşı korumalı. Kapat ağzını on bir gün.
on bir günde tamam.
on bir gün sonra bu yenilebilir, kendi sirkesini üretmiş bir turşu haline dönüşüyor. Ancak salamura turşulardan bir farkı, Bulanık.
Olsun. <laughs> Sağlıklı olduktan sonra.
Aynen öyle. Bulanık olma sebebi senin kapsülle satın aldığın o lactobacillus, bifidobacterium, dünya para ödediğimiz probiyotiklerin tümünü içeriyor. Hem de benim mahallemin suyunun veya işte bana gelen lahananın üstündeki bakterilerin fermentasyon etkisiyle bunu sağlıyorsun. Ve bu flora yenilemek için inanılmaz. Bunun bir benzerini e, Uzak Doğu'da kimchi adıyla üretiyorlar.
Evet.
Veya işte Almanlar sauerkraut dedikleri bir şey var. Bu da benzer bir yöntemle üretiliyor. E, bu benim geliştirdiğim başka bir pratik yöntem. Ve sekmiyor. Pırıl pırıl ürüyor.
Evet.
Ve e, bağırsakları çok iyi koruyor, çok iyi çalıştırıyor. Bir kabızlığı falan her şeyini siliyor, süpürüyor. Çünkü istediğin her türlü fermentasyon bakterisi sistemin içine giriyor. Fermentasyon girdiğinde alerjiler ortadan kalkıyor.
Tabii. Daha sağlıklı bir cilt, daha sağlıklı bir vücut.
Aynen öyle. Zaten dünyada anti-aging'in şu an göbeğine flora oturmuş durumda.
Flor oturdu.
Hani ne yapıyorsun? Ya işte ıtır, ıtır solüsyonu sıkıyorum. Ne bileyim işte ölmez otu kullanıyorum. İşte keten kullanıyorum. İyi de onların hepsi yağ. Ve aslında bunlar koruyucular ve bunların tümü fermentasyonu destekleyen ama patojenleri öldüren kimyasal altyapıya sahip. Halkımız kekiği çok iyi bilir.
Evet.
Kekik suyu içer, kekik yağı kullanır. Bunlar da öyle. Fermentasyonu durdurmuyor, engellemiyor. Onun için tarhanaya bile kullanabiliyorsun.
Tabii.
Ama ee, şeyi e, bütün patojen bakteri üremesini bloke ediyor. Ve tabii ki tarhana çok değerli bir fermentasyon ürünü. Çünkü yoğurt, domates, biber vesaire hepsi giriyor.
Onu da öneriyorsunuz.
Ve hani çocukluğumdan çok iyi hatırlarım, ev inanılmaz ekşi kokardı. Çünkü hani tüm fermente ve zaten Türk halkı fermentasyon halkı.
Fermante. Evet. Ustası. Evet.
Çünkü yani buranın doğusu diyeyim, ta buradan Orta Asya'ya kadar herkes fermentasyon kullanır.
Evet.
İşte doğu soyanın da tofusunu yapar. Ee, bu bölgeler balığı salamura yapıyorsun. O da fermente. Birazcık tuz koyuyorsun. Balığın rengi aynen biraz evvel dediğim kahverengi gibi değişiyor. Fermentasyona tabi tutuluyor. Ama tabii bunlar tek başına yoğun kullanılabilirler mi? Hiçbir şey tek başına kullanılmamalı. Çünkü iyi bir bakteri grubu olmasına rağmen, biraz hemen bakkallardan örnek verdiğim gibi, bunları da gömlek kabul et, kırk tane gömlek dükkanı açtık. Kime satacak arkadaş bunları?
Evet. Kesinlikle.
<laughs> Benim sucum kapanacak, bakkalım kapanacak ve benim hayat konforum kaçacak. Onun için her şeyden olmalı.
Evet.
Ve benim mahallem huzurlu olmalı.
Peki peynire ne diyorsunuz?
Ha, peynir. Peynir çok değerli bir malzeme.
Özellikle ilginç gelecek ama mesela lor erken fermentasyondur. Çok değerlidir. Ama tabii Brusella diye bir hikaye var.
Evet.
Ona karşı çok dikkatli olmak lazım. Peynirler e, aslında tabii maalesef ağız tadımıza eskimiş peynirler acayip iyi gelmekle birlikte bunlar floralarını biraz kaçırıyorlar. Standart fermentasyon florasını bozuyorlar. Ee, eğer bağırsağınızda işte kabızlık veya ishal gibi sorunlarınız var ve sindirim problemleriniz, gaz problemleriniz, diş etlerinizde problemleriniz vesaire vesaire varsa burada mümkün olduğu kadar çok taze olmamakla birlikte yine de beyaz peynir veya taze tulum peyniri gibi kullanmakta fayda var.
Tercih etmek lazım.
Çünkü çok beklemiş peynirler beraberlerinde normalde o peynirin yapımında kullanılmayan diğer bakteri gruplarını da getiriyorlar. Ve o bakteri grupları her zaman çok akıllı bakteriler olmayabiliyor.
Biliyorlar. İşimize yaramayabilir.
Yaramayabilir. Onun için bağırsak problemi olanlarda zaten e, ya da alerji, ha tabii kesinlikle alerji problemleri olanlarda eski peynirler, <laughs> e, işte şarap, bira, fermentasyon ürünleri ciddi sıkıntı yaratır.
Ya da alerji problemleri olanlar. Tabii. Hep yasak.
Ama bu arada tabii yine gençler biraz evvel dedin ya çok fazla kabızlık var. Doğru. Paket gıdalar. Özellikle o cips türü vesaire bunların içlerinde çok fazla koruyucular var. Ee, hani sodyum glutamatlar, tatlandırıcılar vesaire. İyi ama burada şöyle bir şey var. Bunlar maddenin raf ömrünü arttırmak için varlar. Nasıl raf ömrünü arttırıyor? Bakterinin burada üreyip patolojik olarak çürümeyi, küflenmeyi engelliyor. Güzel. Ya da benim bağırsağımdaki sindirim bakterilerle.
Evet.
Ben onu ben bol miktarda arada tadabilirsin, problem değil. Ama sürekli tüketiyorsan onlar da aynen antibiyotikler gibi bağırsağımıza giren bakteri altyapısını mahvediyor. Ve e, aynen kendini nasıl rafta koruyorsa benim bağırsaklarıma karşı da koruyor. Bu sefer alerjilerimi tetiklediği gibi hani gıda intoleransı denen son zamanlarda mesela gluten hassasiyeti, laktoz hassasiyeti falan bunların da tetiklenmesine sebep oluyor. Ve gluten hassasiyeti o kadar ilginç bir konu ki. Çünkü bu cipslerin içinde birçok hatta sabah kullanılan işte buğday gevrekleri vesaire onlarda da var. Ee, onlarda özellikle G D O'lu ürün olup olmadığına çocuklarımıza vermeden önce çok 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 dikkat etmek zorundayız. Hani G D O sağlığa zararlı mı? Temelde hiçbir zararı yok. Yemediğin sürece.
<laughs>